Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, günümüzün popüler konularından bir tanesi olan Ghost Lift, hayalet askıdan size bahsetmek istiyorum. Nedir hayalet askı? Yine bir ip askı türüdür. Sadece saç içinden yukarı doğru yapıldığı için biz bunu göremeyiz. O yüzden böyle bir isim verilmiş, hayalet askı ismi verilmiş. Saç içinden giren ipler tekrar yukarı doğru saç içinden çıkarılarak birbirlerine bağlanır ve tekrar derinin içine gömülür. Ve o şekilde sıkı sıkı deriyi yukarı çekerek tutturulması sağlanır. Deri çekiliyor şeklinde yorum yapılıyor ama aslında altındaki kas çekiliyor. Yani kasın zarı yukarı doğru sıkıştırılıyor. Bir şekilde ameliyatın taklidi gibi düşünün. Neden? Çünkü ameliyatta da deri kesilir, altındaki yağ dokusu serbest bırakılır, kas yukarı doğru dikilir ve sonra fazla deri kesilerek kulak önüne saklanacak şekilde dikilir. Peki Ghost Lift'te nasıl oluyor? Buradan girip kası yukarı doğru çektirip iki ipi birbirine bağlayıp oraya sıkıştırıyorsunuz. Ameliyatsız olması ve gün içinde hemen muayenehane ortamında olabilmesi bir avantaj. Eriyen ipler olduğu için bir bir buçuk sene kullanılıyor ve bir bir buçuk sene yüzünüz yukarı doğru sıkı bir şekilde kalabiliyor. Buradaki diğer ip yöntemlerinden farkı ise, bakın diğer ip yöntemlerinde bir kere giriş yüzde, yani giriş noktası yüzün görünen yerinde ve sonrasında aşağısında yağ dokusu tutulup çekiliyor. Yağ dokusunu tutan güçlü bir ip dahi olsa yağ dokusu yumuşak. Sonrasında bırakabilme ihtimalimiz var. Ghost Lift'te nasıl? Yağ dokusunu dokunmuyoruz. Yağ dokusuna yapışık kasın zarını çekiyoruz ki yağ dokusu arkasından onunla beraber geliyor. Yani kasın zarını da bırakma ihtimali çok fazla olmadığı için daha sert, daha kalıcı diyebiliriz. Sonuç olarak Ghost Lift sayesinde bir, bir buçuk sene boyunca daha sıkı, daha gergin görünme imkanını elde edebiliyoruz. Sağlıklı, mutlu günler dilerim.